Yeni bir program, yeni bir ateş.
Harikasınız.
Mor mor, mor bile yakıyorsun be Filiz'im. Bakayım burada kırmızılarla Yeşim.
Herkesi yakacağım.
Yeşim bugün güzel ama ha. Hakkını yemeyeyim kızın şimdi. Büşra ne oldu kız suratın yerlerde? Toparlan, fırınını güzel kontrol et. Nuray ablacığım.
Çok şıksınız bir tane.
Saçlar.
Devam.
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 Kızıl ateşe devam. Efendim. Başvuru adresimizi hemen hatırlatmak istiyorum. w w w nokta kanal d nokta com nokta t r ve WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi anacığım. Çil çil altınlar. Kızlar bileziklerinizi gösterin. Gökhan'cığım kartlarımı alayım. Bir önemli anonsumuz var. Hemen o anonsumuzu gerçekleştirelim efendim. Tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz salgını süresince alınması gereken tüm önlemlere harfiyen uymaktayız. Düzenli olarak tüm yarışmacılara ve ekibe test yapılmakta, stüdyolarımız günlük olarak dezenfekte edilmekte, düzenli olarak ateş ölçümü yapılmakta olup maske ve mesafe kurallarına bizzat uyulmaktadır. Unutmayalım ki koronavirüs aldığımız tedbirlerden daha güçlü değildir efendim. Bütün hasta olanlara da acil şifalar diliyoruz. Bizi seyreden, hastanelerde seyreden, evlerde karantinada olanlara da sevgiler, saygılar. Bol kelle paça anacığım. Ben geçen sene vallahi öyle atlat.
İşkembe, kelle paça.
Bol kelle paça. Daya, daya. O zaman aç örtüleri bakalım.
Tahminleri alalım.
Patatesli gene.
Börek. Börek. Kıymalı börek mi acaba?
Kıymalı börek verir mi Batuhan Şef sence?
İtalyano.
Beyhan abla ne yapıyorsun? Yaramazlık yaparken yakalanmış küçük çocuklar gibisin ya. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Yaptım.
Ne tahmin ediyorsun?
Kıymalı börek.
Kıymalı börek verir mi Batuhan ayol?
İtalyan tarzı.
Nasıl
İtalyano börek.
İtalyano börek. Alfredo.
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 Alfredo börek. Hanımlar, yemeğimizin adı parmak yağ mantısı. üç adet yufka, iç harcı için iki adet soğan, iki adet patates, iki adet havuç, dört yüz gram kıyma, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı tuz, kızartmak için çiçek yağı, ıslatmak için bir buçuk bardağı et suyu, sosu içinse iki yüz elli gram süzme yoğurt, bir buçuk demet maydanoz, kırmızı yağı için üç yemek kaşığı çiçek yağı, iki yemek kaşığı da kırmızı toz biber. O zaman tiyolaşmanız için doksan saniyenizi başlatıyorum efendim. Buyurun.
Bunu, bunu, bunu rendeleyeceğim.
Tamam.
Güzelce ayçiçek yağında kavuracağım tuzla beraber, kıymayla beraber bu kadar.
Tamam.
Bunlar da kavrulacak.
Tamam.
Çok kavrulmasın dedi. Çünkü bu derin yağda kızaracağı için ikisi de kuru kuru olmasın dedi. Birazcık çiğ, böyle sulu kalsın dedi. O yüzden çok pişirmeyeceğim, dikkat et.
Yani iki tane büyük yuvarlağı böyle koyacağım. Ortadan sekize böleceğim. Böldükten sonra toplamda otuz adet koymam lazım.
Altın sarısından bir ton daha kızarmış puanlı. Yağda kızaracak.
on altıya bölüneceği için şu kal, kiminin birini kalın yapar, birini ince yapar.
Biri küçük gelebilir, aynen eşit olmaz.
Sarışına da bakabilirsin.
Ha?
Sarı şekline.
Sarı şekline, aynen.
Gevşek olmay olmasın, tamam.
Orta derecede. Sen bence orta derece.
Orta. Ha.
Ne sıkı ne gevşek.
İçine, içine zaten bir yemek kaşığı anca sığar diye tahmin ediyorum.
Ancak ama şey bence sarışın ne orta, şey orta derece ne çok ne az.
Aynen. Orta.
beş, dört, üç, iki, bir. Kayınvalideleri odalarına alayım efendim.
Kolay gelsin kızım.
Gel öpeyim seni. Başarılar.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.